Aa güzel buldu lan. Harbiden.
Bir dakikada buldu. O yazıyı kaldırdım sana işte Fight G T. <clears throat> Ayarlarsın.
Yumuşaklık aktif.
Ne oldu ya, hile mi denk geldi?
Left shift.
Evet arkadaşlar, biz yine Sirius'a devam.
Uzaklık çizgisi miydi lan o?
Sirius, Sirius, Sirius.
Aynen kapattım onu. Dur şimdi. Legit bot, aimbot. Şunu e, left shift'te kalsın. Kafaya çek ya da boynuna kalsın ya boynu iyi.
Hadi bakalım.
Yumuşaklık bir. Of of ne kadar olsun.
Sakın adını söyleme ha. Bak ben kayıttayım ha. Sirius. Long.
Oo, Sirius candır Sirius.
Rush, rush. Dediğim gibi indirim kodu bekliyoruz.
Oğlum
Bakacağız, konuşacağız da adamlar basıyor. Oğlum adamlar burada. Tamam ya, ben vuracağım hepsini Sirius'a, sakin ol. İlk round diye ben bir şey yapmadım. Hello team.
başlat abi.
Long flash. O flash'ımız yok ya.
Yok kanka trigger kapalı.
Go flash bro. Nothing flash, go to fighter.
Ya bak oyunuma bir şeyler oluyor benim. Teleport meleport oluyorum.
<laughs> Pingim var, ondandır yüzde yüz. Ya ben vururum.
Niye pingim olsun ki şu an?
Adamlar ele değilse deneyeceğiz. Legit'e yatıyorum bilerek. Go go. One pit. Sur killer.
Bu hile nasıl, güzel mi?
Olabilir.
<laughs>
Salın abinizi ben hallederim. Abi bana bir salsana. İlk bir de ölmüyormuşum.
Arka bende hadi. Go plant, go plant.
Hallettim onu.
Arka bende. Arka bende.
Okey.
Aldım bunu. Last double door wait. Salağa yatıyorum. Adam. Adam yanında. Yanında adam.
Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Abi niye demiyorum?
Oğlum info veremiyorum adamlar.
<laughs> Gördükten sonra artık geç oldu. Bir tepki veremedim.
Sen
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenirseniz keşfete düşerim.
Vurayım mı?
Onur.
sen Blasen yapmalısın.
Yunus abi ben gidiyorum.
Var
Görüşürüz.
Tamam. Kendine iyi bak.
Görüşürüz bro. İyi akşamlar.
Burak mı?
Ninja var mı ninja?
Neyse.
Nasıl salağa yatıyorum ama?
Abi sen Türk müsün?
Bana Burak dedi, hiç hoş olmadı da.
Nasıl? Nasıl vuruyorum lan?
Anlamıyorum ki.
Diyorum bana Burak dedin, hiç hoş olmadı ama.
Abi sen Türk müsün?
Kim? Yok lan.
Olsun.
İsim bile söylemedim ben.
Yo.
Abi.
Onur dedi bana. Görüşürüz Burak dedi.
Oğlum Burak demedim. Arda dedim.
Huhu.
Burak dedi.
O Yunus.
Vallahi Arda dedim amına koyayım.
Chat yazın.
Abi sen Türk müsün?
Aga bak yine bu boku çıktı bu TikTok'un.
I am from global.
Bak kapanmıyor bak en sinir olduğum şey ya.
I am from global.
Sen Blasen yapmalısın adam.
Ne kapanmıyor?
TikTok yine live sıkıştı kaldı ekranda ya.
Kaç kadar?
Oğlum adam bir şey diyor.
Eyvah. Neyse ben çıkıyorum.
Bir dakika, adam bir şey diyor. Bir dur. What bro? What?
Kim ne diyor ya?
You nice play bro. Yeah, nice play.
Neyse ben gideyim de ondan sonra desin.
Thank you, thank you. I am from Global.
Görüşürüz Ardacığım.
YouTube Gamer Yunus.
You you make a live now?
Sit down dog.
Görüşürüz dedim bak.
Bro, it's YouTube Gamer Gamer Yunus. Okay, he is sit down dog global player.
Follow me, follow me. YouTube follow me. I am from number one.
Just follow him. He's a sports player. He have a sports socials bro.
Ya tamam, ben bunları vururum. Hileyi fullemedikleri sürece sıkıntı yok. Öldün mü oğlum sen ya?
Yok.
Nice. Fast info. Oğlum böyle bir salay atıyorum ki videoda bakarsın. Adamın çıkmasını bek. Oo, hile bu. Hile hile tamam. Şey var ya.
Bunda da var ha.
Evet,
Tamam ya, ben vuracağım artık abi. Yok, beklemeyeceğim.
evet abi evet. Sen lazım ya kara.
Adam çıkmıyor. Tamam, adam çıkmıyor. Çıkmıyor. Kapıma sıkıyor direkt kapıdayken. Bekliyorum böyle gelmesini. Lan gelmesi lazım işte. Double door'un orada bekliyorum. Ses duydum.
Hmm.
Tamam ya, ben bakalım.
Gelmiyor duvar arkasına arkadaşlar.
Şimdi salağa yatacağım. Şimdi salağa yatacağım. Gelden sıkacağım.
Bak.
Öldün.
Orbit'in de bir o sıkıntısı var. Arkadaki adama kilitledi, önümdeki değil.
Bende öyle bir şey yok bak. Hile. Hile bu. Yunus.
Olarak.
Gamer better, right?
Gamer Yunus. Nickname, nickname.
Yes.
I am nickname. YouTube Gamer Yunus. Ga- Gamer Yunus.
Abi sen nickname değilsin ya. <laughs> O senin nickname'in.
Ya anlayacak işte, boş ver balon. Follow me. Discord e, Fortis Hundred Fighter. <laughs> Salla bir şeyler gitsin.
Okay.
Aimbot tarafında nerede? Aimbot sadece görünürken tamam. Teşekkürler kank.
Ben F O V'umu biraz yükseltiyorum ya. Bunlar.
Bak. Hemen. İlk kullanmaya başladığımız zaman normal olabilir biliyorum.
F O V'umu, F O V'u yükselttim şu an.
Ama sıkıntı. Ya da bunu ben sağ tuşa alsam mantıklı mı? Bence mantıklı. Sniper kullanmadığım sürece.
Oba, onu da sıktım. Ha, şerefsizler.
Adamlar ya yarım saat bakıştı ya. Sen bir zenginsin galiba. Hafif bir zenginlik sezdim senden.
Haka wakaranga ma Yunus.
Shut up please, you fight G T.
You nice game.
Just play game.
No.
Oo, bekar oldun mu otomatik zengin oluyorsun tabi. Bak ateş etmiyor. Ateş etme gitti. Bak ikinci kez ateş etmedi bak. Böyle bir sıkıntımız da var.
Hadi oğlum vur artık şu oyunu ya. Al, kaç kill almışım ya.
Bak için ikinci kez ateş etmiyor, sıkıntı.
Gel ya, gidiyorum.
Şuraya o zaman shift'i alalım.
İzle beni.
Alışamadık bir türlü bu hileye ya. Allah. Benim kadar salak insan göremezsiniz.
Gobi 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 gobi.
Bir baktınız Android'e geri döndüm.
Bir round alalım.
Trigger sıkanmasın kanka, oynayamıyorum ya.
Go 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 B go B go B go B.
Deagle'la oynadığım zaman bayağı zararlı oluyor. Oynatmıyor beni.
Go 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 mid go mid go mid. Woohoo!
Helal be, serious musun ya? Serious musun be?
I am from Global Bro Fighter.
Yunus abi ayarlarsın ya bir yüz, bize de indirimli serious alayım.
Bir şey diyeyim mi oğlum, ikincidir hile YouTube Fight G T.
Aynen.
Fena vuruyor bir de ha.
Aynen, yerim ateş ediyor.
O değil, bizim adam da beni taradı bu arada ha. Adam birazdan spin bot atacak. Onların ikincilerini öldürmek gerekecek. Number two City number two uh, cheater. Cheat cheat number two. Su soru işareti bende. Gobi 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 gobi.
Buraya bakıyor ya. Yok kanka, ben bununla oynamam.
Gobi gobi plant gobi plant. Nice team.
Kokuşmuş şey var kanka. Artık kullanılmaktan kokuşmuş bir e-spor çorabım var. Sıkıntı yok.
Allah'tan beni aldın ha takıma ulan var ya. Bir ısınayım ısınayım bekle. Geliyor mu lan sesim?
Geliyordu abi, sen niye Discord'dan konuşmuyorsun?
Eğilmemek için.
Ben de?
E, eğilmemek için. Eğiliyorum ya ben. C T R L benim.
He. Evet tamam.
Bir flash.
Kafamı sikeyim. O zaman Discord'u kapatıyorum.
Yo first ben seni dinliyorum.
Discord'u kapattım.
Gobi gobi.
Vuramıyorum ki, oynamayı unuttum ben. Bak bak bak, S S C bakıyor.
Karbon yediniz.
Don't push, don't push.
Karbon Yunus abi. Lower one, lower one.
Last lower. Nice. Low H P. Nice. İlya Sirius'la. Ha, S S C mi kullanayım lan Sirius'la? Ha? Abi sorsan derler ki videoda bu adam hile değil.
Evet.
Ya şey derler, karşı takım normal ya. Hile değiller. Hileyle zor vuruyorum ama zıplayarak havada mermilerle. Ya işte insanlar şey bilmiyor ki, geçmişimizi bilmiyor. Mesela benim geçmişimi bilmiyor. Ne kadar C S oynadım ben, neler biliyorum.
Bro, why you cheating?
I am nothing cheat bro. I am from global global.
You, a little Wonka.
Eee, three, three double door, three double door, three double door. One double door. Abi baba yargı dağıtıyor sanki. Ne oldu lan? Sesim geliyor mu?
Geliyor abi, geliyor.
Bro, why cheating, bro?
I am nothing cheater bro. I am from global YouTube Gamer Yunus.
Bro, you cheating, I see. Why you cheating?
No no, I am from global. I am professional gamer. Geri geri bana yaptı delireceğim. Oğlum bari longu falan yak ya. Açtı bu da ya. Dur seni izleyeyim bari dur. Oğlum adam midde, adam midde. Vur onu. Yandık. Ping girdi. Ping girdi ya.
Bak teleportlandım.
Senin pingin var. Aynen yüz yüz pingin.
Ya abi delireceğim. Bir hile öğrenemedim yarım saattir.
Ben mi?
Bir ben ben. Bir alışamadım, bilmiyorum ne yapacağımı.
Abi sana Team Apple'ı verdim. Ee, birkaç gün bekle. Zaten paylaşacağız.
Ya.
Biliyorum onu ya, onu görüyorum. Nasılım? Bir ona bir ona bir ona bir ona nasıl?
<laughs> Adam hile kickimle. Nothing. Sen zaten F iki ver unutma, hala buradasın.
He buradayım, sıkıntı yok. <laughs>
Oğlum adamlar hile bak, atarlarsa filan kaybedersiniz oğlum. Kikim diyor ya lan, göt duvardan vuruyorsun işte. <laughs> Çakallar ya. Biraz oyunculuk, biraz hile. Nasıl? Aim'i biraz kısayım abi şu aim.
İyi iyi. Rush team.
Ha? Long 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 go long go long go long. Öldün değil mi lan sen? Long long. Go long bro. Abi bu biri hile, bunun da vuramayacağız. Dur bakalım. Aldım ya inşallah. Go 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 go. İzle izle. <laughs> O değil, ben elli kili geçeceğim. Ban yiyeceğim bak ha. Oğlum az daha çözmüyordum ya. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor da bizimki seni öldürüyor abi.
Ya öldüremez. Onun kafasına sıkarım. Sıkmayacağım ya. Sıkmayacağım abi. Ee, I am from sırtım ağrıdı bro. <laughs> Çok iyi video oldu ya, kafalara sıkıyor.
Nice bro, nice.
Okay bro. Face info. Go B, go B upper. Uh, four. Four upper B. Tunnel. Okay. Uh, two double door. Uh, go info bro, go. Hepiniz öleceksiniz. Sit down dog. Sen hariç. Abi no scope atıyordum ne güzel ya. Kelebek geldi ya.
Kusura bakma abi.
otuz bir kill. I, I am <laughs> thirteen thousand three four kill night fighter.
Otuz bir.
<laughs> Ne dedim ben? <laughs> Jahrein diyor ya bu. Ne diyor lan? Bir şeyler diyor, anlamıyorum. Yakıyorum orayı. Bekle, gitme. Yaktım orayı.
<laughs> No scope. Aga ona da ölmezsin ya. Ona da ölmezsin ya. Dur bakayım yayına ya, ne olmuş? Ne diyor, küfür mü ediyorlar yayında? Görünmezlik gelmiyor mu ne lan? Hilede görünmezlik falan diyorlar oğlum, ne diyorlar?
Efendim?
Hilede görünmezlik yok mu diyorlar herhalde. Ne diyorlar oğlum?
Bilmiyorum abi, ben de anlamıyorum. Abi bu izleyenlerin artık çoğusunu anlamıyorum ya.
Ee, long rush. Long şey short rush. Uyuyun be abi.
Of delireceğim ya. Bir alışamadım ha şuna hala. Bu hileye harbi alışamadım.
Ya alışırsın.
Helal.
Alışırsın be abi. Ama bak baba otuz beş kill yaptı. Vur artık şunları. Niye hile kullanıyorsun diyor Serdar. E, karşı taraf hile. I am from Global bro. E, YouTube Gamer Yunus. Shikita Fight'ı yazıyorsunuz. Shikita Fight yazarsanız ben varım. Double door rushlıyor. Double door rush. Ben de beklerim. Hardcore'u mu geçerim lan illa? Ah, bu arada bendeki Mevlana değil arkadaşlar. Ee, normal bir hile kullanıyorum. Legit bir hile fakat professional gamer. Şunu almamız lazım. Mid'den de gelecek. Bir saniye şöyle oraya bir bomba atacaktım. Sen gittin. İki mermi. İzle. Kendim vurdum. Tabi oraya geleceğini biliyordum. <laughs> Hadi bakalım son round bitir hepsini. Bekliyorum seni. A P vereyim mi istiyorsan?
Yok yok gerek yok abi.
İyi tamam. Hadi bakalım.
Deagle oynayacağım.
Hadi bekliyorum ben A F K'yım.
Birazcık sinirlendim de şey açtım. Andetek açtım.
Okey.
Hadi bakalım. Antitik vurur ya. <laughs> Tabi adamlar kafana sıkmazsa. Ben bir direkt kaçıyorum adamlardan. Dibime gelirse vuracağım. Mid, last mid oğlum, adam beni vuracak lan.
Geliyorum geliyorum. Ölebilirsin ya, kaç ya.
Kaçtım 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 kaçtım.
Salak nereye gidiyor lan?
Bıçak atarak koşuyordu, zıpladım kaçtım. Nice.
Tamam neyse.
Oh, kırk bir kill. Sen başlarda bir şey yapamadın ama neyse.
Çünkü